Sayın seyirciler, altın fiyatlarında son dönemde bir e, düşüş var ama yine de altın tabii ülkemizde cazibesini koruyor. Çünkü normalleşme adımlarıyla birlikte nikah ve düğünlerin başlaması altın dolandırıcılarını da harekete geçirdi. Fırsatçılar sahte altınları piyasaya sürmeye çalışıyorlar. Peki yirmi bir ayar olan Suriye altını veya sahte altın nasıl anlaşılır? Ayrıntıları görelim haberimizde.
Piyasada sahte altın alarmı yeniden yükseldi.
Elimde iki bilezik var. Birisi gerçek, diğeri ise sahte. İlk bakışta hangisi gerçek, hangisi sahte anlamanız neredeyse imkansız. Peki sahte altın nasıl anlaşılır? İşte uzmanından tavsiyeler.
Kontrollü normalleşme süreciyle birlikte uzun süre ertelenen düğünlerin başlaması kuyumcuları hareketlendirdi. Bu hareketlilik dolandırıcıların da iştahını kabarttı. Polis, sahte altın dolandırıcılarına çok sayıda operasyon düzenlerken kuyumcular da kendi aralarında kurdukları WhatsApp gruplarıyla haberleşerek kalpazanlara karşı mücadele veriyor.
Vatandaşımızın altınını mutlaka kuyumcudan alması lazım. Normal vatandaşın anlama şansı çok az.
Kuyumcuları ise sahte altından mihenk taşı koruyor.
Şu elimizdeki ürün yirmi iki ayar bileziğimiz. Şu da imitasyon, demo dediğimiz bileziğimiz. Bir aside süreriz. Bir de bizim ağartma dediğimiz tavlayıp ateşe vurduğumuz bir şey var. Onu yaparız. Bu imitasyon olan bir bileziğimiz. Şöyle şurasında iğneyi vuruyoruz abi. Zaten sesinden biz anlarız. Taşa süreriz. Şu da yirmi iki ayarımız abi. Şöyle hafiften bileziğe süreriz. Bunu da bu şekilde yaparız. Bu da yirmi iki ayar suyumuz. Bunun on dört, on sekiz, sekiz ayarı vardır. Bu şekilde sürdüğümüz zaman yirmi iki ayar kaybetmez. Durur yani. Ama imitasyon olan şu şekildeki siler. Buna şöyle değdirdiğimiz zaman burası köpürür. Gerçek altında böyle bir şey olmaz.
Ancak kalpazanlar o kadar profesyonel çalışıyor ki bazen bu bile yeterli olmuyor. Bu kez farklı bir yöntem devreye giriyor.
Buna çok güzel kaplama yapıyorlar. Ee, burada taşta çıkmıyor. Ateşe sokmamız lazım. Bu şekilde ateşe vuruyoruz. Kaplama olduğu zaman üstü yanmaya başlıyor. Şu şekilde attık. Renge bakın. Bu imitasyon olduğu için bu şekilde çıkar.
Sahte altının yanı sıra bir de Suriye altını çıktı. Kuyumculardan evlenecek çiftlere Suriye altını uyarısı geldi.
Suriyeli esnaflarımız da yirmi bir ayar satıyorlar. yirmi bir ayarla yirmi iki ayarın arasında fiyat farkı on on beş lira var.